Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size dolaşımda Minotaur oynayacağım. Rakipler şu şekilde. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum. Bravo takım, bravo takım. Hep böyle olsanız keşke.
Ağır bir çekiç tüm sesleri kesmeye yeterli.
Herkes burada. Ormanı hızlı çıkarmak her zaman daha sağlıklıdır. Ormana her zaman yardım edeceğiz arkadaşlar. Nana e, düşmezsin umarım diye şey yapıyorum. Bir görüş vermem lazım. Kırmızı da belki çalarım veya smite'ını attırırım.
Bugün aptallar kaderleriyle yüzleşecek.
Çaldım. Çok güzel. Çok güzel. Kırmızıyı aldık arkadaşlar.
Bana güç
Arkadaşlar kırmızıyı aldık. Var mı gelen bana? Bana gelen yok mu? Bana biri gelirse alırız. Kırmızısını çaldım zaten. Ah be, onu da çalardım da. Minotaur'un en güzel yanı cam basması. Şu nanaya... Nana yapma be. Al, o da mı ölmedi? Nerede base atıyor? Burada bir...
Ha!
Öldüm büyük ihtimal ama.
Bir çekiç darbesi onlara kim olduğumu hatırlatacak.
Bakalım bir deneyelim. Abicim kimse yok mu ya?
Sakinleşin.
Kimse yok mu ya? Gözünüzü seveyim. Parlak zırhla başlayacağım. E, kırmızı çaldım, rakibi indirdim.
Sabrımı sınama evlat. Öfkem sana ağır gelir.
Bizim ormanda hiç umrunda değil, dünya umrunda değil. Karina dört olamamıştır. Sanmıyorum. Evet, kırmızısını çaldım zaten. Gelin gelin. Abicim korkmayın. Korkmayın. Korkmayın bu kadar. Korkma, oyna, oyna, oyna. Ben varım ya. Ben varım, bir sakin olun. Bir sakin olun. Mavisine basıyor olabilir. O yüzden ben bir gideyim. Yok. Lo, kaplumbağada da yok. Şu kırmızısından bir görüş alacağım tekrar. Burada da yok.
Labirente kıyasla burası çocuk parkı.
Alırız bunu. İkimiz alırız. İkimiz alırız. Esmer kalkan çekiyor. Nana'nın gelmesi lazım. Evet takım. Ultisi yok mu şeyin? Bekle bekle, gireceğim. Gireceğim. Aa, güzel ultisi geldi. Gir gir gir. Gir gir arkadaşlar, girin abicim. Thamuz ultin açık. Niye korkuyorsun? Ultin açık. Niye korkuyorsun?
Çekicimin biraz kana ihtiyacı var.
Aa. Ya Thamuz'sun sen, gözünü seveyim. Neyden korkuyorsun? Uranüs'ten mi korkuyorsun?
Gerekirse ulti atarım. Ölsün de kimin aldığı önemli değil. Yeter ki ölsün. Şöyle tekrar bir ormanlarına bakayım. Dönmüş. Tamam. Gir buraya.
Kan kırmızısı
Gir buraya. Sen tehlikedesin. Sen bir çık. Burayı alamazsın. Öyle kolay bir şey yok da. Tamam. Bırak bırak. Onu bırak. Onu bırak. Şöyle mavisine bir bakayım. Mavisini almış.
Orada bizden daha fazlası olmalı.
Beni görürseniz oynatacağım. Hadi ama birileri, ah be birileri, ah be birileri, ah be birileri. Siz de birilerisiniz ya. Birilerisiniz ya. Aman gelmeyin. Ah bu nana. Ah bu nana. Çok yakınımda duruyorsun. Çok güzel yakınımda duruyorsun. Bu oyun net bende de. Oyunu alma şansları yok. Oyunu alma şansları yok, ben söyleyeyim. A- A D C azıcık korkma. Azıcık korkma. Gözünü seveyim. Birazcık korkma. Korkmadan oyna. Korkmadan oynar bizim ayılar. Kork. Korkma, gözünü seveyim, korkma. Korkacak bir şey yok. Bak buraya gelirseniz maviyi çalarız. Saldır, saldır oraya, saldır oraya, saldır oraya. Ben A D C'nin yanında duracağım. Devam, devam.
Damarlarımda akan Moğan kanını lekeleme.
Devam.
Öfkem sınır tanımaz.
Güzel. Mavi bizde mi? Aldın mı? Ultisi yok. Tamam olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Orada bizden daha fazlası olmalı.
Ee, ver Ayaz'ı. Ben önce tank çıkıyorum. Sonra şey çıkıyorum. Ah be, yetişemedim. Önce tank çıkıyorum. Sonra Vahamat arası alıyorum Minotaur'a. İkinci item Vahamat arası. Kovala kovala kovala. Kovala kovala. Kovala, kule yok. Kule kule. Arkadaşlar kule yok. Can basıyorum ben size.
Ha! Kimse isyan edip onlara kim olduğumu hatırlatacağım.
Oyna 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 oyna. Oyna. Oyna, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kaplumbağayı katletti.
Az daha, az daha, güzel, güzel. Saldır, saldır. Oyna, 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 oyna. Devam, devam, devam. Bırakmak yok. Gir, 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 gir. Manyak, manyak. Manyak, güzel, güzel, güzel. Vahşi, vahşi, vahşi. Bırak adama. Adama bırak, adama bırak. Bırak adama. Ayıp be, ayıp be. Vallahi ayıp. Yani. Şey de yabancı bu arada. Yunanistan bayrağı var ama Yunanistan'da mı yaşıyor bilmiyorum ama yabancı bir arkadaş.
Takımın bir kule arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Ben adamı manyak atsın diye kule altına giriyorum. Koca yürekli tank. Bizim takım arkadaşları
Buraya kadar.
oraya gitmeme gerek yok. Yani oraya gidince bir şey yapamayacağım. O yüzden şuradan biraz kendi bireysel altınlarımı alayım. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi Nana'ya gideyim. Mavi var. Maviyi basıyor. Akıllı, güzel. Doğru hamle. Gir gir gir. Gir. Maviyi aldık ama devamında Nana yaklaş, yaklaş bana, yaklaş bana. Can basayım, yaklaş.
Geri çekil.
Aa, benden uzaklaşıyorlar. Minotaur'un bilmiyor bunlar. Can basmaya çalışıyorum, adamın üstüne gidip adam benden kaçıyor. Toplan buraya. Toplan, toplan. Lord'a saldır, saldır, alırız, alırız. Bizden alma şansları yok. Şimdi Vaham arasını, Vaham arasını alalım. Aa, zıplatamadım. Olsun, sıkıntı yok. Öldü zaten. Hemen bir Nana'ya yardım. Nana at oraya. Güzel. Gir Lord'a, gir Lord'a. Gir Lord'a. Ben önünü keserim. Gelemeyecekler buraya. Gelme şansları yok. Gelme şansları yok. Güzel.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi.
Kuleden çık, kuleden çık, kuleden çık, kuleden çık Ixia. Öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuleden çıkman lazımdı. Kuleden çıkman lazımdı. Yani oraya yapabileceğim bir şey yok. Dikkatli, dikkatli.
Abi şey çok vuruyor. Nana ne yapıyorsun Nana?
Gerek.
Nana ne yapıyorsun Nana? Nana ne yapıyorsun? Gözünü <laughs> seveyim. Neyse canı sağ olsun, canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Ya alırsın, saldırsana Nana, tek o. Tek o. Ya bir tavşan tuttursan alırsın. Olsun, olsun. Denemen, denemen de iyiydi. Şuranın patlamasını al. Şuranın patlamasını al.
Labirente kıyasla burası çocuk parkı.
Tamam. Esmer ölmüyor değil mi? Bu Esmer bu aralar çok güçlü. Hemen peşine bir tane kain çekmem lazım. Kain lazım. Saldır buna. Saldır buna. Yukarıdan, yukarıdan, yukarıdan. Sıkıştır, sıkıştır. Aa, dönmedi ayakkabıya. Kovalasaydın keşke.
Günahını duyan herkes tir tir titreyecek.
Şöyle bir bakalım. Kırmızısı çıkıyor.
Kontrol edilebilen bir öfke
Burası boş. Alın, çalın bunu. Çalın bunu. Nana. Gitme oraya Nana. Neyse gitsin tamam. İtsin minyonu da ölmesin. Ölmesin yeter ki.
Bugün aptallar kaderleriyle yüzleşecek.
Hadi hadi bak yine Nana'nın eksikliğini yaşıyoruz. Yine Nana'nın eksikliğini yaşıyoruz. Kaçırma onu, kaçırma onu.
Sabrımı sınama evlat.
Gelin bu tarafa. Gelin toplan toplan. Nereye gidecek? Nere nere? Nereye gidecek? Bir yere kadar gideceği nokta belli. Oha mataram da bitti. Esmer alır. Esmer çok rahat alır. Can da basıyorum ben. Sadece abicim gelsenize. Alo. Gelmiyor Melisa, Melisa, Melisa. Melisa adam burada. Melisa, Melisa.
Düşman seri katile bağladı.
Nana da gelmiyor. Nana da gelmiyor.
Rakibin büyüsü bekleme süresi.
Vay arkadaş. Sen de hata Melisa. Sen de hata Melisa, konuşma. Nana zaten ne yaptığı belli değil.
Geri çekil. İyi oyun.
Nana'nın zaten ne yaptığı belli değil.
Kafasına göre geziyor haritada. Haritada kafasına göre geziyor.
Hayat dediğin zorlu bir sınavdır.
Uranüs üç kere ölürdü. üç kere Melisa gelseydi. üç kere Uranüs ölürdü. Başlayın orada.
Vadide Minoan'ı duyan herkes tir tir titreyecek.
Bak şimdi Melisa yok. Melisa yok. Bekle, bekle. Bekle, Melisa yok. Lila yarıyor Lila. Şuraya biri gitsin.
Minoan kanını
Melisa'ya maşallah dedik. Melisa'ya maşallah dedik. Bitti Melisa, bitti. Bitti Melisa. Maşallah dedik. Bitti. Güzel güzel. Ha, Nana şu ya. Bu ya Nana. Bak iki kişiyi birden Angela'yı da bitirdik. Ha. Ha Nana ha. Ha kuzum ya. Sonunda ya. Sonunda ya. Ben kulenin tanklamasını alıyorum. Önce kuleye. Vursun vursun, sıkıntı yok. Gel gel. Gel. Girin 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 abi, ben öleyim, sıkıntı yok. Nana'ya bak, Nana'ya. Nana'ya bak. Abicim adamlara yardım etsene. sıfır iki üç oynuyor. yirmi tane skor var. Nana sıfır iki üç oynuyor. Şaka gibi. Yemin ediyorum şaka gibi. on kere biterdi oyun. Oyun on kere biterdi. Net söylüyorum, oyun on kere biterdi. Oyun nereli olsun? Oyun bizde. Maç her türlü bizde.
Bugün aptallar kaderleriyle yüzleşecek.
Yaptığım hamlelerin hepsini boşa çıkarıyorsunuz. Hepsini. Yetişebilir miyim oraya? Yetişirsem toplarız. Yetişirsem toplarız. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Yok. Kurtaramadım. Kurtaramadım. Çok garip bir takımla karşı karşıyayım. Çok garip. Esmer'le Thamuz oynuyor. Esmer'le Thamuz'a lafım yok. Melisa'ya manyak attırdık.
Labirente kıyasla Çocuk parkı gibi.
Melis, Melisa'ya manyak attırdık. Olan bize oldu. Ben anlamadım bu işten bir şey. Nana zaten kafasına göre. Biz savaş yapıyoruz. Nana'nın hiç alakası bile yok.
Ağır bir çekiç tüm sesleri kesmeye yeterli.
Bak Nana yine gidiyor oraya. Nana yine oraya gidiyor. Tamam ittirsin, koridor ittirsin de. Gelsin buraya.
Kontrol edilebilen bir öfke en amansız
Abicim toplansanıza. Toplansanıza. Toplan. Tamam, Uranüs düştüyse gerisi önemli değil. Uranüs düştüyse gerisi önemli değil. Yavaşlattın, güzel. Güzel. Gir orada. Bitirir miyiz? Bitiririz. Gerçi Uranüsleri yok. Doğru. Doğru doğru. Devam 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 devam. Nana yine yok mu? Nana var. Tamam. Gir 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 gir. Gir, nereye kadar kaçacaksın? Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu olurum. Bir şey söyleyeyim mi? Oyun maksimum on bir dakika, on iki dakikalık bir oyun. dört dakika fazladan oynadık. Hemen skor tablosunu gösteriyorum. Minotaur çok güzel. Çiçek gibi tank. Yani oynamanızı tavsiye ediyorum. Yani enteresan bir maçtı ya. Cidden <laughs> enteresan bir maçtı. M V P kime gitmiş? Esmer güzeldi. Esmer'le taarruzumuz çok iyiydi. Aslında Melisa da kötü değildi ama yani sattı, arada sattı diyelim. Yani dengesiz oynadı. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.